Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Benim bugünkü menümde böyle laks var. Fırında laks yaptım. Yanında sosu var. Tereyağlı pilav ve sebze haşlaması var. Bu balık sosunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Balığa ve sebzelere çok yakışıyor. Sizler de bu tarifi mutlaka deneyin derim. İstediğiniz miktarda patates, havuç ve brokoliyi üzerine tuz ilave edip üzerini basacak kadar da su ilave edip haşlayalım. Eğer buharda haşlama şansınız varsa buharda da haşlayabilirsiniz. Haşlamış olduğumuz sebzelerin suyundan üç yüz milim küçük bir tencerenin içerisine alalım. Üzerine iki yüz milim süt ilave edelim. Bir yemek kaşığı kadar üzerine tereyağı ilave edelim. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı un ilave edelim. Yarım paket böyle şimant ilave edelim. Şimant bulamayanlar yüz milim labne kullanabilirler. Yarım yemek kaşığı limon suyu ilave edelim. Ve üzerine son olarak da yarım çay kaşığı zerdeçal tozu ilave edelim. Bunu renk vermesi için kullanıyorum. Eğer elinizde yoksa kullanmak zorunda değilsiniz. Yani şart değil. Böyle daha güzel bir renk veriyor. Sonra bu bütün karışımı pürüzsüz olana kadar çırpalım ve ocağın altını açıp sosumuzu kaynayana kadar sürekli çırpalım. Bu sosu yapabilme imkanınız varsa mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten balığa çok yakışıyor ve sebzelerin üzerine de ayrı bir lezzet katıyor. Yani gönül rahatlığıyla bu sosu deneyin derim. Sos kaynamaya başladıktan sonra üzerine yeteri kadar tuzunu ilave edelim. Son olarak da üzerine karabiber çekelim. Böyle tane karabiberiniz varsa ondan çekelim üzerine. Yoksa çok az bir çimcik karabiber, normal toz karabiber de ilave edebilirsiniz. Sonra karıştırıp kenara alalım.
Ben balığı bir kilodan hazırladım. Böyle dilim dilim laks kullandım. Küçük bir fırın tepsisinin üzerine balıkları alıp balıkları güzelce her tarafını gelecek şekilde tuzlayalım. İsterseniz unlayıp tuzlayıp tavada da kızartabilirsiniz. Ben fırında pişirdim. Fırında yirmi yirmi beş dakika pişirdikten sonra sıcak olacak şekilde servis edelim. Yemeklerim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bakın size sosun uyumunu da göstereyim. Gerçekten çok güzel oluyor. Böyle sostan sebzelerin üzerine, balığın üzerine istediğiniz miktarda döküp servis edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.